Merhaba arkadaşlar, Patoz Oyuncu kanalından ben İlyas. Bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz arkadaşlar.
Bir video yeni başlıyorum.
Yanımda triborix İbrahim var ve fare yapıyoruz Build Battle'da.
Selamünaleyküm. Merhaba ben İbrahim.
Öyle bir şey geldi, değişik cins bir şey. Yani cins bir şey oldum. Şimdi fareye bir tane yemek koyacağım ben önüne.
Kafasını nasıl yap?
Yemek. Yemek için ne koyabiliriz? Bence partikellerden seçelim. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın.
Yemek mi?
Abone olmayı da unutmayın.
Fareyi bitirdik sanki de.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu aralar böyle bize garezi olan birkaç arkadaş var. Habire dislike yazıyor. Onu kendi haline bırakıyoruz. Çünkü özürlü olduğunu veya hastalıklı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden diyebileceğimiz bu kadar değil mi İbrahim?
Aynen.
Şimdi foodlardan ne verebiliriz? Peynir değil mi?
Yani video çekmezse çekmez. Kafasını nasıl yapacağız? Fare.
Cheese. Hah, buldum. Cheese buldum, tamam. Şunlardan birkaç tane.
Farenin kafasını nasıl yapacağız? Ulan farenin kafasını nasıl yapacağız?
Ya ver ver. Gözler şeyden yaparız, partikelden seçeriz.
Ya şuna bir düzgünce kafa ayarlayak salak.
Kafadan dur. Inventory'de olabilir göz.
Onun kafalarını nasıl yapacağız salak?
Kafas gözünü yapacağız.
Ya mal, anlamıyor musun? Böyle düz kafa mı olacak? Öne doğru çıkıntılı bir şey.
Tamam. Dur ben biliyorum çık. Çık çık.
Hayır hayır, bu.
Bu kulağı olacak.
Lan bu.
Kulağı olacak, çık.
Hiç olmadı.
Çık.
Fareden çok mala benzedi. <laughs> Oğlum bu ne ya?
O yanlış yaptım ya.
Iy. Yaparsın. Iy.
Sen yap kafa kısmını. Ben yemek memek yerlere atıyorum. Ayıp ama yapacak bir şey yok yani. Yiyecek fare. Fare yemek arıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, kafaları sallayın azıcık. <laughs> Tamam yeter. <laughs> O ne lan?
Neden sallıyorlar?
Ne yapıyorsun? Ya o ne? Ya gerizekalı mısın sen İbo? O ne?
Ne?
Bu ne abi dediği bekledi bu.
Bıyığı.
Bu ya.
Bıyık.
Gözünü şöyle yap o zaman.
Iy, tipsiz.
Oha İbo.
Kanka kırmızı kırmızı.
Kır ya. İbo.
Lan kırma kırma.
Tamam yap bildiğini o zaman hadi. Kulak yapıyorum ben.
Oldu mu?
Şöyle.
Ya kedi yaptın ya. Oğlum fare dedik sana ya.
Ya farede de bıyık olur. Siyah. Yok yok. Yün.
Ya bu ne Allah aşkına ya?
Turuncu.
Bu ne yaptın ya? İçine ettin lütfen ya. Tamam sus ya.
Bir acayip olmadı.
Tamam sus cidden.
Abi bu en çok kediye
Tamam yap hadi yap.
Susuyorum zaten.
Yap marifetini yap hadi.
benziyor.
Yapmayı biliyormuş.
<laughs>
Hadi yap bakalım.
İbrahim, Ceren gelmek istiyor mu benimle gezmeye diyor.
Yok. Gelmeyeyim anne. Ne gezmeye? Ben acıktım ama. Evet.
Bir dakika.
Baskın yedik.
Hasan gibi.
Yedim zince. Dur hele şuradan altı nasıl yapacağız?
Çabuk çabuk şunu ayak mayak yap.
Dur bakayım.
Evet.
Şöyle kapatalım.
Yassı şey.
Çimende mi dolaşıyor bu? Aynen aynen çimende dolaşıyor genelde.
Lağımda dolaşsın.
Lan. Oğlum o ne ya? Ayak mı yaptın? Ne yaptın ya? Niye dondu? Bir şeyde sıkıntı var herhalde.
Ben
<laughs> Yılana benzemiyor. Yılan böyle mi? Değil mi?
şey öyle. Kediye
Bir dakika.
Oğlum
benziyor.
Ulan gitti gitti gitti
bu ne ya?
Kediye benziyor.
gitti.
Ay çıktı. Geldi.
Geldin mi?
Iy, tipe bak. Tipsiz kokik.
Geldin mi? Onu söyle, girebildin mi?
Bilmiyorum, join it dedi ama oyunda değilsin.
Niye öyle oldu? Of.
School cheese ha.
İkidir bugünlerde bir şeyler oluyor.
Bu
Galiba birileri bastırmaya mı çalışıyor beni?
böyle.
Bana saldırma yapmaya çalışıyor, anlamadım.
Tipsiz oldu. Tipsiz. <laughs>
Ne oldu lan? Ha tamam. Arz indiriliyor dedi, tamamdır. İbo bu ne Allah aşkına? Gözünü seveyim, bu ne ya?
Salla salla.
Gözünü seveyim, bu pisi pisi oldu ya. Allah aşkına bu ne ya?
<laughs>
Bildiğin pisi pisi yani.
Abi en çok o yastığın yeri yerleşler.
Kırıyorum ha.
Kırmasana oğlum, süremiz yetmeyecek salak.
Küçük olsun bari ellere.
<laughs>
Oğlum sıçmışsın tövbe ya. Ya deli ediyor bu insanı ya.
Böyle bir SS alayım.
Heh. Dur bari çizer mizler bir şeyler koy böyle fare.
Tabii bir acayip oldu.
Ha azıcık bile. Aa bizim kafayı nasıl koydun lan?
School yazdım, sonra slash school yazdım, ismimizi yazdım öyle.
Yeah.
Bir dakika.
Abi üst, şu babacığım bak bir şey diyeceğim.
B.
Üstü çık bir babacığım.
Tamam biliyorum biliyorum.
Şurada.
Eymen. Oğlum <laughs> paraya bak.
YT yazdım. Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Fare mi tutuyor şu an? Oha şeyi koymuş. Subliminal. <laughs> Şuraya bak şuraya. <laughs>
<laughs>
Allah.
Bu ne lan?
<laughs>
Mouse yapmış salak. Bir de game mouse yapmış.
Aynen. Aynen makro makro. <laughs>
Bu ne? Bak herif ne güzel yapmış. Of oğlum ben buna good veririm acı.
Bu ne lan?
Kafası çok güzel olmuş.
Pop.
Bizim yapmak istediğimiz. Yok ya. Ah! Buna ne verdik?
Pop.
Yok lan bu da mouse yapmış.
Aynen ya, gerizekalı.
Bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne?
Game mouse değil ya. Şuna bakın ya. Görüyorsunuz ya arkadaşlar yani.
Oo, buna ben ok verdim.
Bu kim?
Sen?
İbo bakaydın o zaman. Çok bir şey biliyorsan.
Oğlum ayakları kömürden yapmış. <laughs> Kafaya bak.
<laughs> Oğlum bizimkiler iyi ya.
<laughs> Illuminati'nin şeyi gibi böyle.
Aynen.
Boynuzlu olur ya.
Ha, Mickey Mouse yapmış. O bir yerden bakmıştır oğlum ya.
Yok ya.
Mickey Mouse.
Bu ok. Ay, pup pup. Siyah oğlum bu.
Aynen.
Kötü.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen bize subliminal bir şeyler?
Ayı yapmış la. Ayı yapmış.
Ayıcık nerede burada diyor.
Hayır.
Oğlum bir dakika, fareler böyle ayakta durmaz ki.
Aynen lan. Çok saçma.
Bu ne?
Tavşan yapmış bu.
Ha.
Hayır.
Ben bir mouse yapmış, bir de tavşan yapmış.
<laughs>
Yapma.
Ben süper pup verdim.
Bu ne?
Cat.
Aslan. Ya bu aslan yapmış.
Kedi. Kediyle bu da fare herhalde. Ha.
İyi yapmış.
Fareye bak.
Tamam.
Ha.
Ha, bizimkisine bak.
OMG.
Oh my god.
YT yazmış. Tipe bak, şuna tipe bak.
Dur.
<laughs>
Bir göreyim
Oo, ben süper pup oğlum. Haksızlık. İnternetten bakmış.
Mickey. Mickey soru işareti.
Hiç ki. <laughs>
Bu ne?
Bu ne? Bunun kafası nerede?
Zor.
Kafaya bak. Iy. Ne diyor? Kafasını bir şey.
Lan oyunda Türk var ya, Allah'ım yarabbim.
Ayı yapmış.
Bu ne? Oğlum fareye bak.
<laughs> O neye benziyor ya? <laughs>
<laughs>
Oğlum ikidir bunlar azmışlar ya. Yine azmışlar.
Fareye bak. Iy, siyah lağım faresi kesin.
Oyun faresi oyun. Ah!
Dördüncü olduk.
Ya.
Güzel. Bir el daha.
Birinci. Ha, şey dördüncü olmuş.
Bak. Şimdi internetten bak.
Bir el daha giriyoruz arkadaşlar. Biz şimdi ben durdurayım, geleceğim. Kanka hadi gel. Bir el daha girelim çünkü her...
Dur alalım.
Aha, lion.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda gene her zaman İbocuk var.
Lion yapacağız. Oo, internetten bak.
İbocuk. Ne yapacağız? Aslan mı?
Lion. Ha.
Eyvah. Şimdi yere yeşil meşil bir şeyler yap. Ben internetten nasıl bulacağım?
Tamam sen git.
Bir dakika, ben küçük bir şey bakacağım.
İnternetten bak.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Atsana, nereden attın? Nereden attın? Atmadın.
Skype'de var.
At gruptan, şu an konuştuğumuz çağrıdan at.
Bir dakika, şöyle sarı bir şey alalım.
Oğlum sen yap hadi, sen yap.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Nece konuşuyorsun? Değişik, çıkar şunları. Çıkart ya. Siyah yapıyor bir de ya. Allah aşkına ya. Yaptığı şeye bak.
Sus lan.
Bir şey de yapmayı bilmiyor bakayım. Ha. İki tane yapacaksın. Dur. Karışma karışma karışma. Ya oğlum karışma ya. Karışma.
Sus lan.
Tamam böyle yap. Kaç adım?
Kaç adım söyle.
Aralarında 3, dördüncü de sonra. Dördüncü.
3, 4. Bura.
Karışma. 3 tane boşluk olacak, dördüncüsü.
Karışma diyor. Say 1, 2, 3. He.
Tamam, dördüncü de birleşiyor. İbocuğum sonra 4 tane yapıyorsun. Beşinci de kenarlara geçiyorsun.
1.
Devam ettir, devam ettir, devam ettir.
Kaça kadar?
Bir üste çık. Hop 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 hop. Ondan sonra şöyle. Şuraya birleştir. Bir dakika.
Bozuk lan bu. Aslan bu mu şimdi?
Şöyle.
Bu mu lan aslan?
Şuraya doldur, doldur.
Iy.
Doldur sen şimdilik. Şimdilik doldur çabuk. Çabuk şuraya doldur. İçini doldur. Ha, kalsın öyle. Ondan
Tombul aslan bu. <laughs> Hadi hadi.
sonra şey yap böyle, nasıl desem.
Oğlum bana şunu gruptan şu an konuştuğumuz çağrıdan at.
Attım ya.
Konuştuğumuz çağrıdan at, ha, yeni atmışsın.
Oğlum bak ona.
Abo.
Ne yapacaksın şimdi? Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu an bir tane fotoğraf var, ona bakarak yapıyoruz. Sıkıntılı, aşağı doğru merdiven yapıyoruz kanka. Dur dur. Allah, yanlış şey tıkladık.
Oldu. Tamam. Şimdi buraya kafa yapacağız. Bir dakika, şöyle şöyle.
Kuyruğunu yapalım. Fazla çıkarttık.
Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle. Aynen.
Sonra sarıya mı geçiyor? Aynen.
Siyah.
3, 4 tane.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hepinize hayırlı iyi bayramlar.
Bir dakika, şunu şuraya.
Şişman oldu. Ördek gibi oldu.
3, 4. Bir dakika şöyle. Şöyle.
Sayam.
Üstte şuraya. Ne koyacağız?
Siyah.
Şöyle bir şey koy. Aynen onu koy. Ondan sonra
Evet, kulağını yapayım.
bayrak gibi bir şey koyacağım. Oraya göz nasıl yapacağız?
Kanka çabuk çabuk şeyden kafa al.
Ha şuradan. Göze benzer bir şey mi yapacağız?
Aynen. Orada herif ne yaptıysa şey al. Kafa mafa al, ne bileyim. Herifin aynısından al. Herifin aldığını.
Blocks color.
Flama alacağım, flama.
Bu banner var.
Ya dur dur bekle, ben alıyorum dur. Allah. <clears throat>
Tam şurada.
İşte banner alacağım.
Siyah.
Hangi renk burada? Aynen siyah banner. Yok. Ben bir kemik tozuyla olanlara bakayım. Tamam tamam buldum. Herifin hangisi? Üste bakan. Sağ üstte. Tamam. Ah! Alamadım dur.
Ne yaptı lan?
Sağ üstte bakan. Gelmiyor.
Aynen gelmiyor.
Bozuk lan bu.
Bir dakika. Şöyle iki tane yapsak. Olmuyor bu. Salla ya, bir şey koy oraya. Heh, oldu oldu tamam. Ondan koy. Ben şuraya dolduruyorum dur.
Beyaz flama koyuyorum, siyah oluyor. Neden ki?
Oldu mu? Bu ne lan? Üstü dolduruyorum. İbo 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 baksana. Acil bak. Nasıl oldu?
Oğlum dur dur. İyi iyi.
Oldu ya, salla ya. Göz göz çabuk. Tamamdır.
<laughs> Tombul oldu.
Fena değil ya. Domuz oldu.
Ne oldu işte.
<laughs> Minik oldu.
<laughs>
<laughs> Ya elimizden bu kadar geliyor, yapacak bir şey yok.
Bu mu lan aslan?
Çok kötü.
Ben Çiba
Ok veririm ben acı, güzel yapmış bak. Yok yok ya, kötü.
Ben Çiba
Aslana bak. <laughs> Amuda kalkmış.
Oyun oynuyor.
Çok değişik durumlar ya.
Ok ok. Bu ne?
Bu ne?
Aslan mı bu şimdi?
Kurbağaya benzemiş.
Boş boş bir şey. Pop diyelim.
Bu ne? Çöl aslanı yapmış bir de.
Aynen.
Yok la.
<clears throat> Değişik bir şey ya.
Aslanın <laughs> sırtı dümdüz.
Bu ne lan?
<laughs> Kanka sırtına galiba yavrularını taşıyacak.
Ne? Blaze mi koymuş? Ne yapmış la bu? Çok basit bunların hepsi.
Kaplumbağa yapmış arkadaş.
Rezil.
Allah Allah.
Çok kötü.
<laughs> Terbiyesizler.
Lan içinde kaldım.
Ulan çölde aslan ne arasın?
Aynen. La o şey değil mi ya? O alçı taşından yapıyorlar ya. Eski zamanda öyle yapıyorlar.
Alçı taşı. <laughs> Bu ne, kemik de yapmış.
Değişik olmuyor bence.
Aslan kemik yemez ki.
<clears throat> Et yer oğlum. Et niye koymuş?
Danayı yer.
Aa bizimkiler.
Ha,
<laughs> Bizimki çıktı. GG. Video.
kuyruğu gözükmedi lan.
Neyse salla ya.
Oo, şu soldaki güzel ama ben buna ok vereceğim. Sağdaki güzel değil, soldaki iyi olmuş.
Veremedim ya. Neyse salla gidelim.
Aa, ne yapmış bak bak, kemik yapmış. Gördün mü? Hani olur ya çöllerde böyle dinozor kemik falan yapmış.
Süper pop. Ha ölür. Birisi ölür ha.
Ha. Bu ne? Fil yapmış. Fil salak, bu yanlış anlamış.
Aynen ya.
<clears throat> Aslanın suratları neden dümdüz? Tır mı çarptı? Tren mi çarptı önden böyle yamulmuş?
<laughs> Pop. Pop. Aa düğme koymuş la. Tırnak kısımlarına.
Oğlum bunların şeyleri dümdüz. Nedense.
Legend gibi gösteriyorum ki bize de legend koymuş.
Oğlum ya neden ya?
Ya bu ne alaka ya? 9. ne alaka biz?
Evet, videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın.
Allah.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.